Kansızlık rahatsızlığında neler yapılmalı? Günümüzde bu çok mümkündür kansızlık hastalık.
Evet, insanlar neden kansızdır?
Evet.
Kansızlığın birçok sebebi var. Bunlardan biri gastrit, ülser, pangastrit. Yani midede ya çok basit gibi algılanan gastrit tedavi edilmezse ülsere, ülserde pangastrite dönüşür. Bütün mideyi iltihap kaplarsa ne olur? Mide asit salgılıyor, protein salgılıyor, pepsin vesaire vesaire. Bir de intrinsik faktör salgılıyor. İntrinsik faktör bir anahtardır. Ne işe yarar bu anahtar? Besinlerdeki vitamin, mineral, enzimin emilimini sağlar. İntrinsik faktör olmadığı zaman yersiniz ama yediğiniz şeyler bağırsaklar tarafından emilemez, absorbe edemez. Yersiniz, kaybedersiniz yediklerinizi. İntrinsik faktörü yetersizliği kansızlıktan ölüme dahi götürür kişi. Yani midesindeki problem kişinin kansızlıktan ölümüne bile sebep olabilir.
Evet.
Çok çok tehlikeli. Midesinde rahatsız olan kişi hemen tedavi olması gerekir. Mide rahatsızlığı olanlar için tonik kullandığı zaman kişi 6 haftada en ağır gastrit, ülser, reflü, pangastrit ortadan kalkar.
6 haftada tedavileri mümkün oluyor mide hastalığı.
Tabii tabii çok kolay elhamdülillah, problem değil.
Hı hı.
Tonik, limon suyu, sirke, pardon bunda limon suyu yok. <laughs> Bunda lahana suyu.
Limon suyu orada. Evet.
Lahana suyu.
Limon suyumuz burada hocam, göstereceğiz.
Limon suyu da kırmızı lahana, beyaz lahana, üzüm sirkesi, maydanoz, adaçayı, at kuyruğu otu, zerdeçal, zencefil, sinirot vesaire içerir.
Mideyi bu lahana suyuyla tedavi ettik.
Mide bir ay, 1,5 ay, en kötü ihtimal 2 ay geçmez. Bununla ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nde Profesör Doktor Çeni, Profesör Doktor Wester, Profesör Doktor Miller klinik araştırması yapmışlar. İnsanları tedavi etmişler. Kansızlığın bir diğer sebebi bağırsaklara kişi kimyasal ilaç kullanıyorsa yoğun şekilde. Bazıları ömür boyu çeşit çeşit haplar alıyorlar. Tansiyonda, kolesterolde, diyabette vesaire vesaire. Bu kimyasal ilaçlar ne yapıyor? Bağırsaklardaki faydalı bakteri yok ediyor. Faydalı bakteriler vitamin üretir. Zararlı bakteri ve mantarlar toksik madde üretir. Toksik maddeler bağırsakları yakar. Emilerek karaciğere gelen toksik maddeler karaciğer arıtmaya çalışır. Arıtamazsa ne yapar? Toksik madde kanda dolaşır. Karaciğer zamanla yorulur, yağlanır. Görevini yapamaz hale, kan yapamaz hale gelir.
Hı hı.
Yani aslında kansızlığın %60, %70'i bağırsaktaki problemlerden kaynaklanır. Sonra karaciğerdeki problemlerden, sonra midedeki problemlerden kaynaklanır. Nadiren bazı insanlar hemoroid nedeniyle yoğun kanama, bu da sürekli tedavi edilmezse kansızlığa sebep olur. Ülseratif kolit nedeniyle kanama olur, bu da kansızlığa sebep olur. Bazı bayanlar sürekli yoğun Adet görürler veya miyomu vardır, sürekli kanaması olur. Yani iç kanama olur, farkına varmaz. Bu gibi durumlarda rahatsızlığın ne olduğunu bilirsek tedavisi mümkündür.
Evet.
Şimdi kanda dolaşan lökositler yani akyuvarlar, alyuvarlar ve trombozitler var.
Evet.
Akyuvarlar T hücresi, B hücresi, makrofaj gibi çeşit çeşit alt elementleri var. Bağışıklık sistemin alt elementleri, bakteri, virüs ve mantarlar yok edici. Alyuvarlar oksijen alır hücrelere akciğerden hemoglobin. Hücrelere oksijen taşır. Hücrede karbondioksit alır, akciğere taşır. Yani nakliye işi yapar.
Evet. Peki bunu nasıl tedavi ediyoruz hocam kansızlığı? Tekrarlayalım.
Hadi dur bir dakika, şurada önemli bir bağlantı kopmasın. Neden için diyecek olursan.
Evet.
Hemoglobin oksijeni aldı akciğerden, hücreye taşıdı. Hücredeki karbondioksidi aldı, akciğere taşıdı. Nakliye işi yaparken kişi sigara içiyorsa sigaranın içerisindeki karbon monoksit
Hı hı.
bu hemoglobindeki oksijeni 1000 kat daha büyük güçle kendine çeker, emer. Yani sigara içende kansızlık olur.
Evet hocam.
Sürekli sigara içenin yavaş yavaş duyma zafiyeti, görme zafiyeti ve cinsel zafiyeti başlar. Beyin yavaş yavaş gider sigara içende gri hücreler ölür. Çünkü oksijen yetersizliği. Farkına varmıyor. Yaşıyor, yaşıyor. Tamam. Sigara içiyorsa sigara içen insanla içmeyen arasında %20 en az yaşam kalitesi farkı vardır.
Evet hocam.
Beyin hücreleri sigara içen de yavaş yavaş ölür. Farkına varmaz tabii o. Hemen ölmüyor. Sigara ne kadar çok içerse o kadar yavaş yavaş ölüyor. Farkına varmıyor. Yavaş yavaş gidiyor.
Evet.
Alkol yine aynı şekilde tehlikeli çünkü karaciğere geliyor. Karaciğeri arıtmak için B6 vitamini, B12 vitamini, folik asit harcıyor. Aşırı vitamin harcadığı için kan nasıl yapılacak? B6 vitamini gerekir, B12 vitamini gerekir, efendim C vitamini gerekir. Olmazsa neyle kan yapacaksın? Kansızlığı sebebi sigara, alkol, yanlış beslenme ve bağırsaklara aşırı kimyasal ilaç kullanmaktan dolayı mantar yerleşmesi. Bu problemleri aşamadığı zaman kişi kansızlık problemi ortaya çıkar ve tehlikelidir. Asla alkol içmemek gerekir. Asla sigara kullanmamak gerekir. Ve kimyasal ilaç, özellikle antibiyotik kullanmamak gerekir. Abur cubur yememek, doğal beslenmek gerekir. Yani kansızlığın birçok sebebi var. Kansızlığa karşı dünyada en etkili, en güzel şey nedir? Spirulina. Ama midede problem varsa tedavi edeceksiniz.
Evet.
Bağırsakta problem varsa tedavi edeceksiniz. Karaciğerde problem varsa tedavi edeceksiniz. Sigara, alkol kullanıyorsa bırakacak. Yani spirulina kansızlığa karşı dünyada en güzel, en etkili. Çünkü spirulina'da 2000 çeşit enzim var. 94 çeşit mineral var. B1, B2, B3, B6, B12, K vitamini, A vitamini, E vitamini var. Esansiyel ve esansiyel olmayan aminoasitler var. Omega 3, 6, 9 balık yağındaki olan omega yağları var.
Uzaya giden astronotlar uzaya tencere, tabak, mutfak taşımadılar. Elma, armut da götürmediler. Makarna yapmadılar orada. Ne götürdüler? Spirulina tableti götürdüler. Bir, su götürdüler.
Evet.
İki.
Evet.
Bir insan 40 gün, 50 gün sadece spirulina ve suyla yaşayabilir.
Kesinlikle hocam. Evet, kansızlıkta Spirulina gıda takviyesi kullanacaklar.
Spirulina ama diğer rahatsızlıkları tedavi etmek gerekir.
Tabii ilk önce mide ve bağırsakları tedavi edecekler.
Başka neleri var? Midede, bağırsakta, karaciğerde, kadın hastalıkları, hemoroid, ülseratif kolit sebebini bilmek lazım.
Hı hı. Evet.
Sebebini ortadan kaldırmak gerekir. Bir, doğru beslenmek gerekir.
Evet. Onları tedavi ettikten sonra.
Sigara, alkol tehlikelidir.
Hı hı. Evet hocam.
Bunları